Herkese merhaba.
Welcome to Car Simulator for Sale 2023.
Ya bir sus ama. Herkese merhaba arkadaşlar, ben Millikobra. Bugün sizlerle birlikte yeni bir seri başlıyoruz. Car for Sale Simulator 2023 gibi bir şey adı. Kapıyı açıyoruz. Kapatabiliyormuşuz. Çöpleri temizliyoruz şu anda. Boyumuz yetmiyor lan 2 saat. Daha ne kadar dibine gireyim yani? Şu çöpe mi değeyim? Kütüğe mi gireyim, ne yapayım? Burada tablet var. Bilgisayar gerçi. Cahiliz, kusura bakmayın. İsmimiz ne olsun? Dom Toretto'dan Dom Carretto. Ben buralarda ne arayacağım? Find car. Araba bul. Bu ne? Red bar. Şşş, iki vodka versene. Oha, dolarlarımı çekiyor. Sıvazlıyor dolarlarımı. Paralarım nerede benim? Akmar gel oynayalım hele. 25 dolarlık oynayalım. Başla. Çek. Bir tane daha ver. Şimdi kaşınmayalım ama 16 da çok düşük. Anasının amı ya. Tamam gel gel bir beşlik oynayalım. Bu sefer param kaybetmek istemiyorum. Bir daha gel. 5 dolar oynayalım. Bu sefer garanti kazanırım, merak etmeyin. Evet kazandım gördüğünüz gibi. Blackjack yapmışız yarışma. Verdi 6 16 10 aldı lan. 16. Hit. Anasının onu 25 ne ya?
Sadece kumarı oynatan kazanır.
Sen yarın bir gün benden araba almaya gelirsen o ananı parmaklarım senin ha. Dolandırdı beni şerefsizler ya. 7422 dolarım var. Sizin gibi. Ananı sikim harbi güzel ha. Yalnız yürüyen çene attı Angelina Jolie gibi. Olsun, biraz açık saçık da giyiniyor ama olsun. Vallahi bacım pazarlık sünnettir bilirsin. 6211. Arabaya bakayım. Yani çok da seçecek gibi de halim de yok yani, alıyorum parayı. Zaten pazarlık da yapılmıyormuş.
2,000 years later.
İlana koymamız lazım ama ilana koyamıyoruz garip bir şekilde. Ben onu anlamadım. Evet, oyunda Türkçe altyazı varmış. Ben mal gibi seçmemişim. Evet arkadaşlar, oyuna yeniden başladık şimdi öneriler gittiği için. Pazarlık yapamıyoruz, ekspertiz yapamıyoruz. Bir arabaya bakıyoruz. Arabaya da bakmıyorum. Direkt alıyorum 4000 dolar sonuçta. Paramız var o kadar. Oha, nasıl bir dalaraklık lan, kendimden utandım. O tip ne öyle? Şekle şemale bak, tipimize en az 10 yıl yatarımız var. Usta, Salih Usta, Salih Usta, arabaya bak usta. Kaç para? 330. İyi para. E usta, iş güç nasıl? Para ha? İyi kazanıyoruz mu ya? Ben ortak olam diyorum. Valla araba satamıyorum çünkü beceriksizlik var bende. Biraz fazla mı bekletiyorsun sen beni sanki? Kız gibi yapacaksın değil mi? Bak güzel olacak değil mi? Bakayım. Araba güzel olacak de. Hasan emmi araba güzel olacak de. Hasan emmi araba güzel olacak de. Hasan emmi araba güzel olacak. Senin amına koyayım Hasan emmi. Konuşmuyor. Demek ki bok gibi olacak. Bana bak, arabayı bir kötü yap. Seni bir vururum var ya. Tamam, tamamlandı zaten neredeyse. Bitti mi? Hadi. Dal yarramlar için 5500 diyorum. Satışa koyuyorum. Tamam, ilk müşteriyi bekleyelim hemen. Çok ucuz. İki kişi geldi bile. 5500 çok mu az oldu lan? Pazarlık yoktur şimdiden söyleyeyim beyefendi. Siz bu tam bir muhtara benziyor. Muhtar bey bence tam sizlik yani. Kaç bir... Selam kanka, nasılsın kanka?
Daha yüksek bir teklif istemiyorum, aynı fiyatı. Aferin al git. 5500'e direkt sattık. Çok ucuza gitti ya. Mallık tuttu bize. Yine aynı hanımefendi. Bak yine aynı. Ben bunu daha dün aldım ama bir bakayım siz ne kadar para istiyorsunuz bu araba için? 3631. Aslında iki tane araba alabiliriz ha. Bir dur bu kalsın bu. Seni beğendim alabilirim seni. Ya bir tane çok pahalı güzel bir araba. Teyze senin neyine araba satma ya? Kocan satmıyor mu seni? 14.600 siktir git ya. Kazıkçı göt veren. 5570. İyi tamam ver. Şimdi ben bu arabayı bindim. Arabanın anası gitmiş bu arada. Ahı gitmiş vahı kalmış ha. Bu arada normalde Hogwarts çekecektim de. Ne bileyim çekesim gelmedi ya. Biraz ağır bir oyun. 2 saat indirmekle uğraşamadım.
Bak sen paşama ya.
Bunu çekeyim dedim. Arkamda bir maganda öttürdü. Ben de gidip onu öttüreceğim birazdan. Aa burada da mı araba şey satılıyor? Gerçi bize bunun gücümüz yetmez ki. Ya biz fakiriz diye içeri de almıyorlar görüyor musun? Oha bu nasıl güzel araba. Ben olsam ben de almazdım. Bir şuna bakın bir ona bakın yani. Arabanın arka tamponu yok. Ben buna nasıl 5500 verdim? Malım ha. Salim Usta, Hasan emmi. İkiniz... Oğlum ben nasıl professional'ım? Hasan emmi görüyor musun şu karizmaya? Hasan emmi üstüne süreyim mi emmi? Emmi ne yaptın, arabanın anasını siktin. Kesinlikle bunun parasını ödemeyeceğim yani, haberin olsun. 240 lira. Sen adamsın lan. Bu sen orospu çocuğu bak hele. Sen niye zam yapıyorsun? Seninki niye daha pahalı? Tip tip baktı, korktuğum için bir şey diyemiyorum sana. Selim Kuş.
Arabanı çiziyorlar.
Alınmadı. Selim Kuş. Hasan emmi.
Ananı sikiyor.
Sen ne gavat bir adamsın lan, hiçbir şey alınmıyor. Hasan emmi'den saygılarla. Buna da biz 8000 diyelim ya. Anca anca o kadar masrafa koyduk yani. Of! Bekleyin hanımefendi, hemen geliyorum. Hanımefendi, arabayı beğendiniz mi? Gözdağı veriyorum. Beğendin mi lan arabayı? Ha köpek, sürtük, orospu, arabayı beğendin mi lan? Kaç? 7555. Başka gelen var mı? Yok. Şimdi sizin gibi güzel bir hanımefendi de kırmayı gerçekten istemem ama 7550 de ya öyle olsun peki. 7550 az para değil çünkü ben 5500 aldım, 6000. Toplam 6000 gitti, 1.500 1500 TL kar yani, yeterli mi yeterli. Kardeşin de orada şey yapıyor, satışa koymuş. Sen kaça koyuyorsun? Merhaba kardeşim. Kardeşin orada. Sen adamsın, 5000 tamam aldım lan. Hanımefendi. Aslında hiç ihtiyacım yok ama sizin şu güzel yüzünüz ve güzel almaya karar verdim. Ne demek ne demek, insanlık öldü mü be? Görüyorsunuz değil mi arkadaşlar, ben ne yüce gönüllü bir insanım. Yani evine erken gitsin, çocukları aç kalmasın, gitsin kendine daha güzel arabalar alsın diye gittim arabasını aldım. Ben normalde yani böyle bir şey yapmazdım yani. 3500 aldım şimdi ucuzundan, bana ne ki? Hayvan! Orospu çocuğu, araba purnası çektik resmen gözümüzün önünde. Kusura bakmayın da adam arabama girdi ya. Hala öttürüyor öttürüyor. Gittim gittim beynini siktim. Manava mı verdin de aldın o ehliyeti?
Kaput hasar aldı. Oha! Ulan Çanakkale'de millet bu kadar hasar almadı. Hasan emmi, Selim Bey, size araç getirdim. Evet. Bu arada bana 2-3 tavsiyede bulunabilirsiniz ha, ben çünkü hiçbir şey bilmiyorum. Satışa koyalım. Mırrrr. Kedi gibi araba. De 8000 diyelim, zaten pazarda onu 7000'e bağlarız. Horos'unda gidiyorum. Alalım müziği.
Yan yan virajda koptu kayışlar, göz kamaş.
Nerede ne yazayım? Değişeni yok, peşinde gezeni çok. Buyurun efendim, buyurun buyurun, araba araba. İki tanesi 10.000, iki tanesi 10.000 falan değil bu arada. Kar zarar oranı. Oha yarram. Oğlum bu beni yarrayla bu ara şaka bir yana. 8000 TL beyefendi. Evet. Düşün düşün. Ha, siktir lan, 6500 ne? Teyze araba senindi zaten. E ya. Sen kaç diyorsun? Bu arada ofisime de girdin. Aynı. Sen onun bacısı mısın, abisi misin, kardeşi misiniz? 6700. Ben bu arabayı 5000 dolar masraf yapacağım. Siz bunu 6700 alacaksınız. Olabilir aslında yani 1700 lira para değil ya. Bakayım biri daha gelecek mi? Vallahi hiç gelecek gibi değil. Ama kardeşin 7000 veriyor ha. Lok lok lok. 8000 olur mu? İyi al hadi git. Dur son kez. Abi biri daha. Buyurun beyefendi, buyurun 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 buyurun. Sadece 7000 liraya bu araba sizin olabilir. Oğlum bu arada ben mi çok kısayım? Bunlar mı hayvan oğlu hayvan mı anlamadım. Ve normal şekilde niye giremiyorsunuz şu dükkana? Cinli gibi gösteriyorsunuz. Müşteri gelmeyecek sizin yüzünüzden. Ay pazarlık için yetenek geçebiliriz. 5200. Siktir git lan. Beyefendi beyefendi beyefendi. Sizinle hemen bir pazarlığa tutuşmanız şart bence. Şimdi öncelikle yani 6700 lira güzel bir para. Ama ben size 7200 TL'ye bu arabayı bırakacağımın sözünü veriyorum. Tamam biraz daha seni hadi hadi dövme diye, sırf beni öldürme diye 7000 diyorum. Bence gayet iyi para. Aha vallahi sat. Başını mı aldınız arabanın ya? Başını mı aldınız ha? Satmayacağım demedim. Kayboldular. Vallahi ben buradan tırsmaya başladım, gidiyorum. Ben şimdi pazarlık yapalım. Vallahi teyze senin de yüküne çok üstüne çok yük bindirmek istemiyorum. Sen de ev geçindiriyorsundur, kocana falan bakıyorsundur ama yani 12.000 bence ideal bir para. Alırsın 12.000 12.000 alırsın alırsın. Olur teyzeciğim, niye olmasın? Hemen biraz daha ekleyelim. Hadi senin kocanı don memelik mi alalım? 12.500. O zaman ben de almıyorum. Sen kendine sanıyorsun. Kocanı don memeliğini de alıyorum. Hala yok yok yok. Yani bana aşık olduğunuzu biliyorum. Bunu da kanıtlayabilirim. Yani arabaya bakın 12.900 diyeceğim, bana arabayı verecek. Sonra kendine şey. Düşünmem lazım. Bu arada şimdi aşıksın tamam. Fazla nazlı aşık usandırır. Bak direkt usandım ben. Benim öyle tahammülüm yok. Bir sıcak bir soğuk taktiği yaptı da abiniz yer mi? Yemez.
Yani şu an her şey çok iyi gidiyor.
Yine şu güzel hanımefendi bak benim tövbe estağfurullah hep de ucuz araba veriyor böyle. Oh nikah basacağım sana. Evet şimdi Hasan abi senin dolabı bir tık parçaladım. Pardon Selim Bey. Sizin dolabınız 25 lira tamir ediliyor. Bir karı oturdu.
Ya hadi bu arabaya bir sarışın oturmuştur. Hem de çıplak. Allah Allah. Ülke beni şaşırtmaya başladı ya. Ama sarışın oturmuştu hem de çıplak. Çok çıplak. Yarım da değil bakın, çok çıplak. Ananı ya, öf, bug'a girdik. Neyse arkadaşlar bugünlük bu kadar yeter. Yani biz nasıl diyeyim? Felaket silsilesine takıldım amına koyayım. Bir işim mi yolunda gitmez. Evet, videonun devamı için like atıp abone olmayı unutmayın. Hadi görüşürüz.